Yeni sezon formalarımız Batman Petrolspor'a, Batman şehrine, Batman camiasına hayırlı olsun. Çok da oyuncularımıza yakıştığını düşünüyoruz. İnşallah bu forma altında nice başarılara imza atarlar. Valla kısa sürede yönetimimizin de katkısıyla kısa sürede iyi bir takım kurduğumuzu düşünüyoruz. Hem mücadele anlamında hem karakter anlamında ve oyunculuk anlamında çok yetenekli arkadaşlar aldığımızı düşünüyoruz. Onun için Allah'ın izniyle çıkıp sahada mücadele eden bir Batman Petrolspor görecek herkes. Allah'ın izniyle bu işten yüzümüzün akıyla çıkacağımıza inanıyorum. Onlar zaten Batman Petrolspor'un başarısı geldiği zaman neler yapabileceklerini az çok biliyoruz. Biz dışarıdan da duymuştuk bunları. İnşallah o başarıları tekrarlayıp onlarla birlikte nice başarılara imza atmak istiyoruz. Onların desteğini hep arkamızda hissediyoruz. Yeni sezonun tüm takımlara, Batman şehrimize, camiamıza, takımımıza hayırlar getirmesini diliyorum. İnşallah hepimiz için mutlu şekilde bitireceğimiz bir sezon olur. Allah kaza, bela, sakatlık vermesin oyuncularımıza ve başarılarla dolu nice bir yıl diliyorum.